Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Hepinizi selamlıyorum. Hepinize teşekkür ederim. Allah razı olsun. Takip ettiğiniz için, beğendiğiniz için hepinizden Rabbim gönlünüze göre versin. Arkadaşlar hepinize minnettarım. Beni sorup soruşturmak için ve hastamı sormak için defalarca sordunuz. Allah sizden razı olsun. Şimdi falcı anne sizin için hislerime göre konuşuyorum. Hiçbir fincan, hiçbir şey değil. Sade hislerime göre konuşuyorum. Şimdi bakalım, sadece buradan bahane. Yoksa hislerimiz ne söylersen onun. Geneldir. Herkes için bir şey var içinde. Size uyanı alıyorsun, uymayanı evrene gönderiyorsun. Arkadaşlar, buradan uzun bir yolculuk sizin önünüzdedir. Bu yolculuğa gideceksin. Bir gözyaşım var. Üç kişilik bir konuşma olacak. Temiz bir konuşma. Biri ayakta, iki kişi oturmuş. Affedersiniz, birisi size köpek gibi arkanızdan koşuyor. Bu sadık bir kişi olabilir. Hayatınızdan çok güzel günler olacak, güneş doğacak. Ve buradan da karşılıklı bir görüşme var gene. Buradan da sanki bir tilki önünü kesiyor, biraz dikkat et. Bir mahkeme kapısı açıktır, güzel haberler oradan alabilirsiniz. İki haber birlikte onun arkasından da size gelebilir. Oturmuşsun bir şey, biri sanki elinden bir şey var, bir hediye verecek. Ve size tapıyor, sizi seviyor, size teklifle gelecek. Kaç yerden kendini çıkmazlara çok koymuşsun. Bir sürü telefon trafiği gelecek. İki bayraklı yerden haber alıyorsunuz. Bu iş haberidir nedir? İkisi arda arda size gelecek. Biri arıyordu, körü bir göz istiyordu, iki göz oldu. Özür diliyorum herkesten. Buradan da görüyorsun gene kuşunuz küçücüktür, bir haber getiriyor, serçedir. Bu haber bir kilolu bir bayana, fazla uzun boylu değil, güzel bir haber getirecek, size verecek. Buradan da bir bu mahkemedir nedir, bu bayraklı yerden iştir. Ondan sonra çok güzel bir yol önünüzden çiziyorsun. Bir de biraz nokta nokta sıkıntılar içinden kalmış ve içinden var. Düşünüp taşınıyorsunuz. Hala bir şey sanki yerine geçmemiş gibi bir düşünceye dalmışsınız. Ne olacak, ne bitecek pek fazla kafandan canlandırıyorsun ama fazla anlaşamıyorsun gibi bir durum. Biliyorsun Nisan'dır, ayın 30'u arkadaşlar gibi. Artık gözün açıldı, uzun zamandır bir kararsızlık yaşıyorsun. İçinden geveliyordun. Artık karar verme dönemi gelmişti.
Bir hangi tarafa atarsanız hala sanki bir uçurum gibi görüyorsun. Ama hangi tarafa bakacaksın sanki böyle en güvendiğin kişiden darbe yediniz. Sanki hala artık güçlü ve tutku kendin sanki böyle güçlü bir ayağa kalkacaksın. Bir kişiyle tanışacaksın ki böyle bir giriş olacak ki bir sizi mutlu edecek ki siz de inanmayacak kadar ve neyi eksik olduğunu anlayamazsın. Hem maddi hem manevi ve bunu güçlü birisin ama biraz kimse sana yaklaşamıyor. Yeni sevilmek, yeni mutluluk, yeni gelecekler güzel görünecek görünüyor. Artık cesurluğun olsun ve bir barışma, ikinci şans mümkün. Ama durgunluğu üzerinden atmalısın. Ve geçmişte sizi bayağı yormuş, biraz huzur istiyorsun. Her şeyi böyle beklemeye aldı. Siz istesen de sanki istediğiniz yapabilirsin. Ve arkanızdan bir bir fark eden oyunlar var. Bazı kişilere çok güvenmişsin. Diyorsun ki hiç böyle bir şey yapamaz. Sanki birisini yakalıyorsun. Bu kişi de sanki kabullenmiyor. Sen onu yakalıyorsun, suçunu biliyorsun. Ama kendisi kabullenmiyor. Sanki seni suçlu gibi gösteriyor. Siz susacaksın, kenara çekileceksin ve sizi özgürleşeceksin ve oturup güleceksin. Rahatlama sizden olacak görünüyor. Yeni başlangıçlar, evlilik, bolluk, bereket ve önce sıkıntıdan kendini çıkmalısın ve bu sefer zafer sizdedir Allah'ın izniyle. Canım biri buradadır. Sanki seni çok düşünüyor bir erkektir. Ve gerçek sana zarar verdiğini sanki karşılığını bulmuş. Ve gerçek ne yapmışsa aynısı sanki başına gelmiş. Biliyorsun onun da güvendiğini sanki boşa çıkarmış. Yeni kıymetini çok iyi biliyor. Çok bilecek düşmüş. Bir de büyük bir düşüş yaşanmış sana karşı ve daha güzel bir intikam istiyorsun. Diyorsun ki oh olsun. İki sefer uçağınız var. Bir yere gideceksiniz. Ama 1, 2, 3, 4, 5, 6, Vakitten sonra biliyorsun çok üzgünsün de bu üzgünlükten çıkacaksın ve bir de sevdiğin kişi sanki biliyor sen güvenilir bir kişisin. Biraz da bir kişi senin dedikodunu yapıyor. Çember takma, seni bataklığa sürüklenmeye çalışıyor. Etrafınızda var. Ve biraz sanki intikamın ağır olmuş gibi. Allah'ın izniyle bunlar geçecek. Aydınlığa çıkacaksın. Çok yorgun düşüyorsun. Ve bir de artık gücünü toplayamıyorsun. Ve onlarca kişi ile mücadele ediyorsun. Ve bu kötü enerji sanki seni sarmış gibi, doğru. Ve bir de artık ailendir, akrabandır, arkadaşındır. Bazı kişiler var, herkes değil. Çünkü seni seven de var, sevmeyen de var. Bir yolunuz var, bir yolunuz fazla uzak değil, bir de kısa bir yol. Uzak bir yerden bir haber var. Bir de bir iş haberi alıyorsun. 15'ten alacaksın. Bir kişiyle zarar veriyor sana ama senin haberin olur. Sevdiğin kişiyle belki çoktandır görüşmemişsiniz ama görüşmeniz olacak. Görüşüp konuşacaksınız, bu kimdir? Ve nişan var, düğün var. Allah'ın izniyle hane içinden böyle kalabalık sanki bir düğün de var. Çok güzel bir düğün. Buradan bir çocuk bekliyorsun. Çocuğun Allah'ın izniyle 1,5 ay içinden bir bebek sahibi alabilirsin canım. Buradan da bir sanki bir yerden bir para gelecek size ama paranız yeterli değil. Biraz daha para çekmen gerekiyor. Ama bir bankadan çekersin ya da borç alırsın, bunu hal edeceksin yani. Buradan da gördüğüm kadar bir şey alıyorsun ama ağır bir şeydir eve bir yerden bir yere getiriyor. O neyse artık buradan üç vakit içinden kuşan gördüğüm kadar bir kuşa kuşa durmadan bir kadın sanki size doğru geliyor, bir müjdeli haber getiriyor. Buradan da siz varsınız. Canım temiz bir sayfa, yeni bir başlangıç, elini tutacak, hiç bırakmayacak kadar çok güzellikler var birbirinizi sanki böyle bir güveniyorsun.
Biraz da yıldızın düşmüş sadece. Bir yeni başlangıçlar yapıyorsun. Sırtını kendine güvenerek, yani böyle bir kendine güveniyorsun. Özgüvenin yüksek. Allah izniyle her şeyi olur. Biliyorsunuz. Buradan gözün yoldadır. Bu ne zaman olacak, ne zaman gelecek gibi gözün yolda. Sürekli bakıyorsun. O beklendiğin kişi gelecek yani, merak etme. Bir de biri sizden özür dileyecek, bir bayandır, bir erkekten özür dilemesi gerekiyor gibi. Biliyorsun. Bir de sürekli aklında siz var. Biliyorsun, beklendiğin zaman sanki geliyor. Bazı kişiler yeni yeni adım atıyor ya da yeni bir şey yapıyor. Ama kendini sanki böyle kaybetmiş gibi eskisini hiç hatırlayamıyor. Sürekli yeni yeni şeyler biliyorsun. Bir buradan da sanki kulağınla bir haber duymak istiyorsun, çok üzülüyorsun. O haberi duyacaksınız. Ve beklendin sanki bir kapı önünüzden açılıyor. Üç kişiden bir konuşmanız var. Ve buradan da 25 yaşından bir kişiyle görüşmeniz olacak. Yüz yüze konuşacaksın. Bir haber de size geliyor, temiz haberinde var. Hep üzüldün, hep ağladın, hep ihanet gördün, ağlatıldın. Böyle yaralar açıldı, kapatmayacak kadar. Ve ayakların üstünden gene dimdik durmayı zorla da olsa yani artık tecrübeli oldum. Hep üzüntü, hep sıkıntı, hep üzüldüm. Devamlı. Ve içten içe çok ağlamışsın, çok üzülmüşsün canım. Ve sürekli aklında sen varsın ve başkasına bakarak neden ben böyle değilsin, niye böyledir, neden böyledir kafana çok takıyorsun. Bir de aklındaki kişi çok sıkışmış, ne yapacak bilmiyor. Sizi sanki adım da atmıyor. Fikriniz ayrılık, ayrı ayrı kafa uyuşmamazlık var. Bir de çatışma, tartışma bir durumdasınız.
Bu kişiyle bağınız sanki önemli bir yer tutuyor. Onu size dönüp dönmemek büyük ölçüde nasıl ilişki kurduğundan şu an niyeti nasıl dürüsttür yani bilmiyorsun. Size bir adım atacak, size karşı ve sanki kendin isteği sensin. Seni seviyor ne yani zorlar. Tekrar bir başlangıç dürüst ve sizi seviyor. Ve kalbinizdeki kişi odur. Ne kadar sizi mutsuz da etmişse hala onu düşünüyorsun. Üç evlat sahibi olacaksın. Çeşme gibi, sanki çeşmeyi açar gibi bir müjde de alacaksınız. Beklendiğin belki çoktandır, belki yenidir ama sizi çok mutlu edecek. Yani bayağı. Ve bir sevdiğin kişinin düşüncesini mutlu etmek istiyorsun. Hem onu hem kendini. Sani bunu görmeniz gerekiyor. Ve bütün hayatını ona vermek zorunda değilsin yani. Sevdiğin bir kişi var, gizli durumlar var. Ve zor durumlara sokacak gibi kendini duygusal karmaşık görüyor. Bu ilişki içinden dürüst değil. Pişmanlık yaşıyor ve bir ne olursan olsun ama gene aynen oluyor. Hayat kırıklığı, üzüntüyü yaşamışsın ve sonunda da değişmeyecek gibi geçmişi düşünüyor ve sizi özlüyor, sizi çok derindir ve hayatından bellidir. Size karşı çok böyle düşünüyor, düşünmeden bir anlık olmuyor. Ve bir de sanki arkadaşlar esniyorum. Bu esnemek de sizin üstündeki bu ağırlık kalkması için çok iyi gelir. Kim dinliyorsan gerçekten hafiflenecek, esneyeceksin, esneyeceksin. Bütün nazarlar üstünüzden kalkacak. Allah'ın izniyle. Buradan da gördüğün kadar bir gelin oturmuş. Sanki damat da yanında oturmuş. Üçüncü kişi bir nasihat söylüyor ya da ikna ediyor ya da nedir? Sert çünkü bir ortamdır, kalabalıktır. Ama sanki bir sert bir şey var. Ne bileyim bir huzursuzluk bir şey var. Ne yaparsan Evet, toparlayamıyorsun. Arkadaşlar bütün nazarınız bitti Allah'ın izniyle. Bir üçüncü kişi gidecek mi gitmeyecek mi? Sizin kafanızda takılıyor. Çok da üzülmüşsün, çok da üzgünsün. Ama doğru ile gerçek ortada. Yeniden dengeler kurulacak. Kim yanlış, kim doğru hepsi ortaya çıkacak ve adaletli bir hayat olursa. Siz ona çok bağlısınız ve çok da seviyorsunuz. Bu bayan <clears throat> hala geçmişte bir hala bir aklında duruyor. Hala bu üçüncü kişi sanki çıkaramıyor. Hala hayatından görünüyor. Biraz geri çekilmeniz gerekiyor. Nedense. Tabağımıza bakalım arkadaşlar. <clears throat> Gözyaşınız var. Biri yalan konuşuyor ve bir pişmanlık yaşadığın bir erkek var. Sürekli bulutlar seni bırakmıyor ve iyi kötü bir kişi var bu kimse. Yani vallahi o kadar esniyorum ki bakamıyorum. Buradan üzülmüşsün, ağlamışsın, oturmuşsun, uykusuz geceler yaşamışsın ve sizi çok da seviyor, sevdiğini de söylüyor. Ama ilgi yok, çaba yok. Diyorsun ki kendi suçunu da sanki üstünüze atıyor. Burada bir talih kuşu başınıza konacak, hayatınızdan bir başlangıç yapacaksınız. Allah izin verirsen bu erkek de genç biridir ve isminden de Z, M, L harfi olan biridir. Bir de bir heyecan, bir hareketlilik var. Mutluluk Allah'ın izniyle çok mutlu olursunuz. Bu aman Allah'ım ağzım yırtıldı arkadaşlar, ne yapayım?
Vallahi bu kadar açabiliyorum. Ağzım yırtmak üzere. O kadar ağırlık üstünüzde var ki kim izlersen rahatlayacak. Çünkü tüm ağırlıkları ben çektim. Tüm negatif kötülükler ve bütün kötülükleri bir kenara temizledik. Allah'ın izniyle mutluluk ve güzellik ve hafiflik üstünüzden olur. Çünkü ağzım yırtmak üzere o kadar esnemişim. Bütün kötü enerjileri sizden aldım. Ben de böyle dışarı verdim. Ben de evrene gönderdim. Rahatlama olur sizden arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.